Hepinize selam ki bugün gençler takipçilerimizin bir kardeşimizin çarına girdik. Çarımızın kardeşini göstereyim şöyle. Bize dedi abi dedi kasaları biriktirdim ben dedi. Bana dedi kasa açar mısın? Video çekmene gerek yok dedi ama biz gene de videosunu alalım. Bakalım ne biriktirmiş bu kardeşimiz. Üf, eşsiz, sınırsız fetih eldiven kasası diyor. Uuu, bundan almış. Mayıs kasası var.
Eşsiz sınırsız abi.
Tabi tabi tabi.
O şey rekabet alakalı.
Yani hem eşsiz hem sınırsız.
Albay kasamız var. Ya bir dakika kardeşim, ne çok davet atıyorsunuz. Hey! Hey!
Davet atmayın hey.
Sınırsız Ivan Vasili'ye Fetih eldiven kasası çıkarttık. Ivan Vasili ile başladık. Arkadaş davet üstüne davet atıyoruz çocuğa ya. Neyse. Ivan Vasili'ye çıkarttım. Terminator ön ekler.
Çocuğun takımı vardır belki abi, niye öyle diyorsun?
Yahu video çekiyoruz burada. Nisan kasalarımızı açalım. 6 tane Nisan kasası biriktirmiş. Bir tane Vendetta aldık oradan. Atlantis garantili desteği verdi ikinci kasadan. Üçüncüyü açıyorum. Deagle geldi. Kullanmaz sanırsam. M468 geldi bir haftalık. Bir tane de açtık. C5. Bunu da açtık. Osmanlı garantili desteği. Hadi bakayım. Marş çalacağız. Kır karamiler, kır karamiler. Mayıs kasamızı açtık. Horoz garantili deste geldi. Padişah kasamızdan 5000 ZP. Albay kasamızı açtık. 5000 XP buradan geldi. 6500 ZP geldi. Teğmen'i açtık. 3000 ZP. Bereket kasamızı açıyoruz. 8 yıldız geldi. Bakalım Zula Pas var mı? Zula Pas bitmiş bu arada. İyi, güzel. Adam Zula Pas'ı bitirmiş. Nice. O zaman bir bereket daha açarız. 7 yıldız daha geldi. Süper bereket kasalarımıza bakalım ne veriyor? Ulan niye yıldız aşkıymış be. Yıldız da yıldız. Şuraya bak, 25 tane yıldız verdi. 196 level oldu. Evet. Sınırsız Fethi eldiven kasası. Bir tane ne? Fethi ekstra kasasıymış bu. Aha da açtık. 7 günlük çelik yelek verdi. Bunu da açtık. 7 günlük hızlı canlandırma. Son olarak bu kasamızdan AWP lazer çıkarttık. Materyalimizi açalım. Şöyle materyalimizi açtık. Destelerimizi hemen altından seri seri açalım. Hoy. Altından bir şey çıkmıyor ya. Adı altın. Anda bir efsane. Hop. Oyuncak süngülüyor. Bu ne ya?
Anda bunlar bunlar bunlar. Kemal sen oyunda mısın oğlum?
Oyundayım abi.
Hangi çardasın?
KB'de.
KB'de ZP var mı?
Mesela
Bilmiyorum abi. Bakayım mı?
Bir bak bakayım.
Bakayım abi hemen. <clears throat> 4300 var abi.
Yok mu? Oğuz abi sende ZP var mı?
Ne için abi Bahadır abi?
Bir 100.000 lazım.
100 bin değil de 70 var bende abi ya.
Yani 100.000.
İstersen kasalar açıvereyim hemen çıkarsa.
Yok yok, benim çara girmen şansın varsa daha iyi olur.
Olur gireyim abi.
Gir 2 dakika. L115'e XL8 dürbün geldi. Gümüş destemizden.
Çok teşekkürler abi.
Anda bir tane daha açtık. Gümüş deste M4A1'in neon refleks geldi. Kullanmazsın ama açalım bunu da, rica ederim canım. Ne demek. Şimdi horoz garantili deste açtık. Buradan Fatih'e lazer geldi. Vendetta'dan bir şey gelir mi? Adam akıllı bir şey gelsin artık. Hova Type nedir ya? Platin destelerimizi açıyoruz. Bir tane daha platin destemizi açtık. Bir efsane aldık oradan. MPX Atlantis susturucu. Hadi devam ki o zaman. Bakayım şöyle.
Bahadır abi Snipler şifresi
Abicim onun sonuna 2-5 koy. 2-5 sonuna şifresini.
tamam.
Hadi bakayım. Buradan info da verdik. Evet arkadaşlar.
Kesersin.
Yok ya kesmem. Değiştiririm şifreyi. Sıkıntı yok. Sana atarım sonra. Tar 21 dedi. Vendetta. Transform ön eklentiyi açalım bakalım ne geliyor. Bir tane kuantum bu. Versen zaten şaşardık. M3'e alev gizleyici. Efsane garantili desteden de MPX. Atlantis desen. Osmanlı garantili deste misin? Anda ÇTK dürbün geldi. Evet, buradan pek bir şey alamadık. Şimdi kardeşimizin ekstralarına bakalım. Var şöyle çanta diyelim. Ekstralar diyelim.
Bahadır abi 140 bin var.
Hı. Tamam biliyorum dur. Şimdi bu ikisi sınırsız da galiba bu arkadaş da güzel. Kemal, Kemal.
Kemal sen bu çara hızlı ateş at. Nitro var mı? Varmış gerçi, tam dur. Bu çarın silahlarına bakalım. Kemal bu çara silah atalım. Ne atalım? MPT-76'sı artı kaç bunun?
Şeyden bak abi çantadan istersen.
Artı 0 mı? Artı 0 galiba bunlar.
Çantadan baksana abi, burada hepsi artı sıfır görünür.
He. Çanta, silahlar. Evet şimdi. Kemal sen ilk önce bir Kar 98'le başla. Bir haftalık yolla ondan.
Tamam.
Efendime söyleyeyim. İsmi görüyorsun değil mi?
D
DS Game Bunny.
yolladım abi.
Tamam. Ben MPT'yi niye göremiyorum? Kör mü oldum ben?
Üstad.
He. MPT oynuyor musun kardeşim?
Al.
Oynuyorum abi yeri geldiğinde.
At bir haftalık. Yeri geldiğinde oynasın.
Teşekkürler abi.
M93 at bir haftalık.
Bir dakika abi. Neydi? MPT değil mi?
Aynen MPT M93.
Bahadır abi sunucu 1'e gelsene N93'ü ben atayım ben.
Bir dakika. İkili bombayı deli edilmiyor değil mi?
Yolladım. Yok abi yollanmıyor.
Aa.
O zaman M93'ten bir aylık at. Kardeşimize bir ay yetsin o.
Tamam.
Çok teşekkürler abi.
M93 kullansın.
M93. Bam.
Başka da bakalım karambiti var mı? Tamam. Bıçak 12 gün. Bu bıçak yeter ya. Evet arkadaşlar, kardeşimizin şu an elimizde olan imkanlarla kardeşimize silahlarını attık. Herhangi bir şey çıkmadı.
Setlere koy abi de çocuk koyamazsın. Unutmasın.
Herhangi bir şey çıkmadı pek ama yapacak bir şey yok. Şans işi. Biz daha da iyi izlerin çıkmasını isterdik. O zaman bir artı basma denesek hiç fena olmaz.
Demir yok abi ya.
Bakayım şöyle bir ne basabiliriz. Bakayım bakayım. Yetmiyor lan.
PP 2000 belki olabilir abi.
Onları basma ya. Onlar önemsiz. Meta silahlarını bas.
Güz. Meta. Tamam abi.
Onlara bastığına yazık olur.
İlk baş basabiliyorsan bunu bas. L115A3 manyak bir şeydir. Anında bir Glock basarız aslında ama M93'ü var. Yetmiyor ya, materyal yetmiyor. Neyse biraz daha materyal topla da kardeşim. Sana basarız ondan sonra silahların arttı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İlerleyen dönemlerde kanalımız büyüdükçe çarlarınızı dizeceğim. Gerekirse Zula pasınıza kadar alacağım. Çarlarınızı teker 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 dizmeye başlayacağım. İnşallah 1000 aboneyi görürüz ve bugünleri görürüz. Kanalımızı takip etmeyi, destek olmayı, abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Videomuz bu kadardı. Hepinize şimdiden teşekkürler.